Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. E, global piyasaların Bitcoin olan etkisine, Bitcoin'deki olayların altcoin'ler etkisine birlikte derinlemesine inceleyeceğiz. E, genellikle teknik ağırlıklı olacak. E, ilk önce temel tarafta nasılız? Bir buna göz atalım arkadaşlar. Temeli oturtalım. Daha sonrasında üstüne teknik analizimizi gerçekleştirelim. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olarak bildirimleri açarsınız. Şimdi arkadaşlar, İlk olarak temel tarafta bugün biliyorsunuz e, bu ay sonuna kadar e, Mayıs'ın başında da birazcık e, şirketlerin raporları, bilançoları açıklanıyor. Birkaç tane örneğe bakacak olursak şimdi gelin bakalım. Mesela e, ayın burada Mayıs'ın on sekizinde mesela Alibaba'nın açıl-, açıklanacakmış. Tesla'nın geçtiğimiz günlerde açıklandı. Apple'ın e, burada dört Mayıs'a açıklanacak. Yani e, önümüzdeki F E D süreci var bir de. F E D'de de bir hafta iki gün kadar kaldı. sıfır üç Mayıs'ta da e, F E D tarafından bir toplantı gerçekleşecek. Yani önümüzdeki bir, bir buçuk haftalık bir süreç Bitcoin tarafında kararsız veya belirsiz olarak geçecek. Bunu bir baştan konuşalım. Neden? Çünkü şirketlerde genellikle bir e, negatif bilanço durumu söz konusu arkadaşlar. Pek çok şirkette Amerika'da e, eksiye gitmeler başladı. İşte kazanç raporları kötü geliyor veya tahmin edildiği gibi gel- gelmiyor pek çok veri. Bu sebeple böyle genel anlamda hem kripto tarafında da bir e, düşüş söz konusu. Bu bir buçuk haftalık süreç nasıl geçecek birlikte gözlemleyeceğiz. Şimdi temel tarafı oturttuktan sonra geçelim teknik analize arkadaşlar. İlk olarak bakmamız gereken şey Bitcoin tarafında biliyorsunuz burada yirmi sekiz bin altı yüz dedik. Buranın kırılımı yirmi yedi bin altı yüz dedik. Daha da aşağısına sarktı. Normalde ben en azından az da olsa yirmi yedi bin yedi yüzlerin destek görevi göreceğini düşünüyordum arkadaşlar. Bu görev gelmedi, gerçekleşmedi. Bitcoin'de tablo bu şekilde devam ettiği sürece herhangi bir değişiklik olmazsa, herhangi bir değişiklikle kastımız ne? Buradaki yirmi yedi bin yedi yüzün tekrar üstüne çıkarak yirmi sekiz bin altı yüzleri hareket, şurada çizmiş olduğum son hareket gerçekleşmediği takdirde yönümüz yirmi beş bin iki yüze doğru e, kademe kademe umuyorum. Hani birden gelince çünkü insanların canını çok acıtıyor. Daha yavaş yavaş bir düşüş gelirse e, burada insanlar en azından birazcık daha sakin davranabilirler. O sebeple umarım diyorum. yirmi beş bin iki yüze kadar bir yolculuk e, bizi bekliyor gibi gözüküyor buradaki tablo böyle kalırsa. E, şu anda destek bölgesinden yirmi yedi bin yedi yüz görece kuvvetli destekti arkadaşlar. O bölgeyi kaybetmesi hiç hoş değil, haberiniz olsun. Ama yavaş yavaş pozitif emareler de göstermeye başladı piyasa. Buradaki mesela iki tane dibi baz alırsanız arkadaşlar, e, R S I tarafında da R S I'nin daha yukarıda olduğunu gözlemliyoruz. Yani pozitif uyumsuzluğa karşı bir çıkış söz konusu. Ama henüz ben net bir, e, düşen hareket, yani düşen trendini net bir şekilde çizdiğini düşünmüyorum. Fakat yine de şöyle bir düşen trend alacak olursak bu düşen trendi esas alarak hareket edebiliriz. Bu düşen trend, hatta şunu güzelce belirtelim.
Rengini, işini şöyle beyaza aldım. Bu trend kırılmadığı takdirde yönümüz aşağıdır arkadaşlar. Daha basit anlatım isteyen arkadaşlara da bunu söyleyeyim. Yönümüzü aşağıyla kastım böyle ölüm kalım senaryoları değil. Daha hacimsiz, daha aşağı yönlü ilerleyen yirmi beş bin iki yüz bölgesine kadar muhtemelen sarkacak olan bir düşüş hareketinin içerisindeyiz. E, bu düşüş hareketini biliyorsunuz tam buradaki otuz bine çıkıştaki şu fake harekette. Neden fake? Çünkü buradaki, e, R S I seviyeleri tutarsızlık gösteriyordu arkadaşlar. Biz birlikte konuştuk bunu. Fiyatlanmanın aşağı yönlü döneceğini beklediğimi söyledim sizlere. Haberiniz olsun. E, bunun dışında şimdi geçelim bir de Nasdaq tarafına. Nasdaq'ta durumlar nasıl? E, Nasdaq hala yataylığını bozmadı arkadaşlar. Bu hafta içerisinde buradan bir sonuç bekliyorum ben. Buradaki tablonun bakın düşen trendimiz de mevcut. Zaten buradaki düşen trend yukarı kırılırsa on üç bin yüze kadar piyasa yine çıkar. Fakat yataylık durumunu hepiniz görüyorsunuzdur burada. on üç bin yüz yirmi üst band, on iki bin sekiz yüz civarında alt band olacak şekilde bu şekilde hareket ediyoruz yatayda. Bu tabi Amerika'daki Nasdaq arkadaşlar. Yani teknoloji hisselerinin ağırlıkta olduğu endeks. Normal Amerika tarafı, hani daha köklü şirketlerin olduğu tarafa bakarsanız burada yükselen bir yapı görüyorsunuz. Burada bir yataylık çok söz konusu değil. E, yavaş yavaş hani düşüşlerde çok düşmüyor. Yükselişlerde ise güzel yükseliyor S and P. E, bu sebeple burada dikkat etmekte fayda var. E, teknoloji şirketlerinin kötülüğü çünkü bizim işimize gelmez. E, ama genellikle olağan bir durumdur arkadaşlar. Piyasalar kötü gittiğinde, resesyon riski olduğunda, e, kazanç durumu hani bilançolar açıklandığında genellikle ilk elenen sektörler e, teknoloji şirketleri oluyorlar. Çünkü teknoloji şirketleri görece çok daha riskli piyasalar. Yani kısa vadeli olduğu için, yani yeni yeni iki bin sonrasında, hatta seksenden iki bine bir dönem, iki binden şu anki günümüze kadar ikinci dönem olmak üzere daha yeni yeni gelişen bir piyasa olduğu için diğerlerine kıyasla işte petrole, altına, gümüşe, platine, diğer ya da forex paritelerine kıyasla daha görece yeni olduğu için hemen e, emareler burada gözüküyor. E, bu noktaya dikkat çekmek istedim. E, fakat burada beni korkutan küçük bir tablo var. Buna da değinmek gerekiyor. S and P tarafında tam e, burada desteğin üstündeyiz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yükselen trend on üç Mart'tan başlayan, e, Bitcoin tarafını da güzel bir şekilde otuz bin lira, otuz bir bine kadar götüren bir yükselen sürecini başlatan buradaki tablo daha yeni yeni de olsa kırılmaya başladı. S and P tarafında. S and P'de gelecek bir kırılım arkadaşlar bizi kötü etkiler. dört bin altmış yedilere veya dört bin on altılara kadar bir düşüş gözlemlersek kademe kademe. E, Bitcoin tarafında da burada yirmi beş bin iki yüz tahmini yaparak hiç de yanılmış sayılmayız. E, tabii ki bu ceteris paribus etkisiyle arkadaşlar. Yani şu andaki şartlar altında yeni bir haber, yeni bir dalga gelmediği takdirde hedefimiz budur. Yeni bir gelişme yaşanırsa piyasalarda yakından takip ediyor olacağım zaten. Bunu sizlerle paylaşırım.
Şimdi işin daha önemli kısmını geride bıraktık. İşte e, Amerika piyasaları olsun, kripto paraları olsun, Bitcoin olsun. Şimdi geçelim isterseniz altcoin'lere. Altcoin'ler sizin için evet çok önemli ama genel itibariyle ilk analiz etmemiz gereken her zaman Bitcoin'dir arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş altcoin'e geçeriz. E, çünkü altcoin'ler kendi başlarına maalesef hareket etmiyorlar. Altcoin'ler boğa sezonlarında kendi başına hareket ederler arkadaşlar. Onun dışında Bitcoin'e bağımlıdırlar. E, şimdi Matic benim ekleme konumumu geride bıraktı arkadaşlar. Tekrar bir ekleme yapmadım. bir sıfır dört konumundan Matic'e bir ekleme gerçekleştirdim. Giriş e, bir on bir seviyelerinde olması lazım. Video paylaştığımda e, o bantlardaydı. E, bir sıfır dörtte ekleme yaptım. Matic tarafından güzel bir hamle bekliyordum. Fakat gerçekleşmedi. E, hala beklemeye devam ediyorum. E, piyasalar daha net bir şekilde boğaya girmiş değil. Hatta boğa e, söz konusu değil şu anda piyasalarda. Özellikle Amerika'da böyle bir resesyon riski varken. E, boğaya nasıl gireriz, orası çok flu arkadaşlar. Bir gün ayrıntılı olarak sizlerle ben hafta sonu belki de konuşayım bunu. E, çünkü boğa sezonu için evet biz çoğunlukla Amerika piyasalarını S and P, Nasdaq inceliyoruz ama biliyorsunuz bu aralar dünyada da çok şey konuşuluyor. Artık Amerika tarafından e, kayıyoruz diye düşünüyorlar. Hani Çin tarafına, e, Rusya tarafına, Japonya tarafına e, buraya kayıyor artık sektörler ve orada oluşacak hareketler belki de kripto paraları boğaya sokacak. Henüz bu tabii ki bir spekülasyon, bir düşünce böyle, e, bir öngörü diyelim. E, Amerika tarafından gücün büyük bir kısmını zaten kaybetti Amerika. Daha da kaybedecek ve dolar artık rezerv para bir birimi olmaktan çıkacak gibi söylentiler dolaşıyor piyasalarda. E, bu sebeple ya da e, ülkeler bunu istiyor e, gibi bir söylem dolaşıyor. Bu sebeple boğaya nasıl gireriz, onun mekanikleri çok karışık arkadaşlar. Ama girdiğimizde emin olun haberiniz olur. Ben de buradan söylerim. E, buradaki yirmi sekiz bin yirmi dokuz bin kırılmanın hiçbirinde boğa sezonunun geldiğini söylemedim. Hala da öyle düşünüyorum. E, boğa sezonu hacimle gelir arkadaşlar. Boğa sezonu piyasaya yeni kullanıcıların girişiyle gerçekleşir. Böyle bir durum olmadı. Bitcoin'de bir balina fırtınası geldi arkadaşlar. Balina alımları gerçekleşti. Küçük yatırımcının biz incelediğimizde alım yapmadığını görüyoruz. Hem Bitcoin için geçerli hem altcoin'ler için. E, genellikle büyük oyuncular masadaydı. Bu hareket nasıl geldi? Çok spekülatif arkadaşlar. Türlü tane komplo çıkar buradan. İşte Binance'in parmağı vardı burada biliyorsunuz. Çok sallantıdaydı. E, Coinbase tarafında sıkıntılı işler oldu. Bir sürü olay var. Bu sebeple e, o tarafa hiç girmeyelim. Biz özümüze dönelim şimdi. Matic'te bahsettiğim gibi e, tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Matic'te bayağıdır ben alamadım Matic'i. Bir türlü fırsat vermedi bana. E, şu anda bir sıfır dört bantlarından ikinci alımı gerçekleştirdim. E, burada bir ihtimal e, sıfır doksan sıfır seksen arasında arkadaşlar bir ekleme daha yapabilirim. Ama onun dışında birazcık kendi haline bıraktım Matic'i. E, çok risk almak istemeyen arkadaşlar için Matic tarafında e, şuradaki tabloyu takip edebilirler arkadaşlar. Buradaki tablo ne diyor bizlere?
E, Matic tarafında yükselen yapının kırıldığını gösteriyor. Bu sebeple e, burada en azından bu bölgeler destek olmadığı takdirde stop olunabilir e, manasına geliyor. Bu tabii ben birazcık geç kaldım bunu size söylemek için. E, Matic'i çok çok yakından takip etmediğim için bir süredir. E, burada kırılım geldiğinde zaten bayram arasına denk geldi. Bir de o hani bayramda tam e, çekemedik onu. E, burada kırılım geldiğinde stop olmak gerekiyordu. E, şu anda ne yapabiliriz peki? Orası kişinin kendi risk tercihine kalmış arkadaşlar. AVAX tarafına bakacak olursak AVAX tarafında henüz e, belirlenen yapıya inmemiş. on beş yirmi beşe kadar e, düşmesini bekliyorum. Hala devam edeceğini düşünüyorum o bölgelere kadar. E, kısaca bakıyorum hemen Near var mesela. Near e, listede bir yetmiş dokuz bölgesini koymuşum. Henüz oraya varmamış Near. O bölgeye inerse bir alım düşünebilirim arkadaşlar. E, bir altmışların altına gelecek şekilde stop koyarak, hatta direkt bir altmışa, bir altmış altı pardon. E, şöyle bir altmış altıda mesela yüzde yedilik bir zararı göze alıyoruz. E, buradan tekrar bir hareket geldiği takdirde de iki doksan sekize hedef koymuşum. O da yüzde altmış dokuz. yediye altmış dokuz e, gayet güzel bir e, kazanç, risk kazanç oranı. Böyle bir şey düşünüyorum kafamda. Ben sizinle de paylaşmak istedim. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Gelecek olan videolarda altcoin'lere e, iyi bir şekilde değineceğiz. Yarın altcoin'ler için güzel planlarım var. E, sizler de altcoin'leri paylaşabilirsiniz bu videonun altına yorum olarak. Onlar içerisinde de e, seçiyorum bildiğiniz gibi. Yetişemediklerime de yorumda yanıt vererek konuşuyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar.